Etti yeri göğü yaradan. Bize gel olundu yüce Mevla'dan. Mevlam ümmetlerim size olsun elveda. El firak, el firak gidiyor mübarek. Bunu dedi yaşlar doldu gözüne Mevlam. Bir figandır düştü halkın özüne. Hasan'la Hüseyin'i almış dizine Mevlam. Kuzularım size olsun elveda. El firak, el firak gidiyor mübarek. Çağırın Bilal'i gelsin yanıma Mevlam. Yükümü yükledim bindim atıma. Helalim Ayşe kızım Fatıma Mevlam. Ehli beytim size olsun elveda. Ümmetlerim size.